Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Hûd Suresi 1 ile 10 ayet bolum 1. 11 Hûd Hûd Suresi 123, 123 ayet olup 12, 17 ve 114. Ayetler Medine'de, diğerleri Mekke'de inmiştir. 50 ila 60 ayetlerde Arabistan halkına gönderilmiş peygamberlerden biri olan Hud, A. S. I. N. hayatından bahsedildiği için sureye bu isim verilmiştir. Yunus suresinden sonra inmiş olup onun devamı niteliğindedir. İtikada ait esasları, Kur'an'ın mucize oluşunu, ahiretle ilgili meseleleri, sevap ve cezayı ve H.Z. Hud'dan başka Nuh, Salih, İbrahim, Lut, Şuayb ve Musa, A. S. gibi peygamberlerin kıssalarını ihtiva etmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Elif, Lam, Ra. Bu sana indirilen, hikmet sahibi ve her şeyden Bu, açık bir büyüden başka bir şey değildir, derler. 8. Andolsun, eğer biz onlardan azabı sayılı bir süreye kadar ertelesek, mutlaka onun gelmesini engelleyen nedir, derler. Bilesiniz ki, kendilerine azap geldiği gün, bir daha onlardan uzaklaştırılacak değildir. Ve alay etmekte oldukları şey, onları çepeçevre kuşatacaktır. 9. Eğer insana tarafımızdan bir rahmet, nimet, tattırır da sonra bunu ondan çekip alırsak, tamamen ümitsiz ve nankör olur. 10. Eğer kendisine dokunan bir zarardan sonra ona bir nimet tattırırsak, elbette, kötülükler benden gitti, der. Çünkü o, bunu derken, şımarıktır, kibirlidir. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.